Aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Eylemi olacak mı? İşte bu soru için kartlarımızı açalım. Güzel enerjilerimizi gönderip niyetimizi yapalım. Bu açılımın en çarpıcı noktası ilk gelen kart, ters yıldız kartı. Normalde umut, ilham ve ruhsal bağlantıyı temsil eden bu kart ters geldiğinde içsel bir karamsarlık ve inançsızlık hakim olur. Bu aklınızdaki kişinin sizi düşündüğünü sezseniz bile buna inanmakta zorlandığınızı gösteriyor. Bakın, belki de geçmişte yaşanan hayal kırıklıkları, onun sessizliği ya da belirsizliği sizi artık bir şey değişmez noktasına getirmiş olabilir. Bu kart aynı zamanda onun tarafında da bir tıkanıklık olabileceğini gösterebilir. Yani kolektif olarak baktığımızda sizi düşünüyor olabilir ama harekete geçmek için gereken cesareti veya netliği bulamıyor. Bu pasiflik ve içsel karmaşa enerjisidir. Buket kartının düz gelmesi. İşte bu noktada buket kartı devreye girer. Bu kart aklınızdaki kişinin size karşı hala romantik bir ilgisi olabileceğini ve bu ilginin bir jest, bir sürpriz ya da hediye ile dışa vurulabileceğini gösteriyor. Yani evet, sizi düşünüyor olabilir. Hem de güzel şeyler hissederek. Ancak bu düşünceler ters yıldızın gölgesinde kalmış olabilir. Belki de sizin onun bu ilgisini fark etmemeniz onun cesaretini kırmış da olabilir. Bu kart aynı zamanda onun size doğru bir adım atma potansiyelini taşıdığını gösteriyor. Bu adım küçük ama anlamlı da olabilir. Belki bir mesaj, bir karşılaşma, bir ortak arkadaş aracılığıyla gelen haber gibi. Para ikilisi düz geldiğinde hem sizin hem de onun hayatında bir denge kurma çabasının olduğunu bize gösterir. Aklınızdaki kişi şu anda duygularıyla mantığı arasında gidip geliyor olabilir. Sizi düşündüğünde kalbi ısınıyordur ama harekete geçmek için hala bir içsel dengeye ihtiyaç duyuyor olabilir. Aynı şekilde siz de bu süreci yönetmeye çalışıyorsunuzdur. Bir yandan umut etmek istiyorsunuz, bir yandan hayal kırıklığına uğramaktan korkuyorsunuz. Bu kart iletişimin yeniden kurulması için uygun bir zamanlamanın yaklaştığını da bize gösterebilir. Enerjiler akışta ama hala dikkatli bir denge gerekiyor. Kupa dokuzusunun düz gelmesi. Bu kart ilişkinin potansiyelini gösteren en güçlü sembollerden biri. Aklınızdaki kişi sizi düşündüğünde sizinle birlikte olmanın ona mutluluk ve tatmin getireceğini hissediyor olabilir. Bu sadece fiziksel değildir, duygusal ve ruhsal bir doyum arzusunu da içeriyordur. Ancak bu kart aynı zamanda sizin kendi içsel tatmininizi bulduğunuzda gösteriyor olabilir. Yani onun dönüşü sizi mutlu edebilir belki ama artık ona bağımlı değilsinizdir. Bu da ilişkinin daha sağlıklı bir zemine oturabileceğini gösterir. Sonuç olarak evet sizi düşünüyor, evet eylem potansiyeli olabilir ama ters yıldız bu sürecin sizin tarafınızdan sabote edilebileceğini de gösterebilir. Eğer umutsuzluk, şüphe ve inançsızlık hakim olursa gelen güzel şeyleri fark etmeyebilir ya da geri itebilirsiniz.